Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki olduğu gibi yine sizler için faydalı bir ürünle karşınızdayız. Tıpkı diğer videolarımız gibi. Bu videonun sonunda kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu videoyu beğenip beğenmediğinizi alttaki beğen ve beğenme butonları ile belirtiniz. Evet, tanıtıma geçiyorum. Bu videonun konusu ağız ve diş sağlığı. Oral-B'nin şarjlı diş fırçasını size tanıtacağım. Başlayalım. Bu arada biz bunu hepsiburada.com'dan aldık. Onu da söyleyeyim size. Burada kılavuzları, belgesi. Bir adet. Şarj standı geldi. Çünkü biz şarjlı aldık. Bir de bunların pilli versiyonu varmış. Bu da şarj standı. Yanında da iki tane başlıkla geldi. Diş fırçasının başlıkları. Şöyle göstereyim. Ve son olarak da diş fırçamız. Gövdesi. Şöyle bir göstereyim size. Şimdi şu başlıklardan birini kullanarak hani size gücünü göstermek istiyorum bu diş fırçasının. Evet. Şu şekilde. Dişinizi fırçalarken diş etlerinize değdirmemeye çalışın. Çünkü bayağı hızlı dönüyor. Yani bayağı güzel ve güçlü bir cihaz. Hani diş sağlığına önem veriyorsanız, diş konusunda hassassanız yani sizin için çok uygun bir cihaz. Şöyle koyayım, aparatlarını da görün. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen ve beğenme butonlarından belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Kendinize dikkat edin, iyi kalın, hoşça kalın.